Elifim Hobi YouTube kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün sizlere çok tatlı bir kiraz modeli yapacağım. İnanın çok eski bir model aslında ama kaydırma mekikle yapıyorduk. Ben düz mekikle yapacağım. Tülbentimi ekledim, motiflerimi arkadaşlar. İnanın şahane durdu. Motiflerimin eklenmiş hali videonun sonunda olacak. Ama önce modelin yapımına geçelim. Ve daha öncesinde kanalıma abone değilseniz kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorum bırakmayı unutmazsanız çok çok sevinirim. Şimdiden hepinize çok teşekkür ederim arkadaşlar. 3 renk mekiğim var arkadaşlar. Bu kirazımın ortası yeşil mekiğim sapı için, bu da çiçek renkleri için. Kırmızı yapacağım ben. Siz istediğiniz tülbentinizde uyumlu renklerde yapabilirsiniz. Ben mesela bunun için mavi, sarı, mor kullandım. Arkadaşlar pembe kullandım kendi rengini. Dediğim gibi yazmanız, tülbentiniz hangi renkteyse ona uygun yaparsınız. Hiç lafı uzatmıyorum ve hızlıca başlıyoruz arkadaşlar. Bu şekilde biraz ipimi uzun bırakıyorum. Aşağı yukarı dirseğe kadar olan bir model. Birçok modelinizin çıkarmanıza yetecektir. Bu şekilde ipimi ikiye katladım. 1 ve 2 diyorum. Arasını açtım ve tekrar katladım. Tekrar arasını açtım. Buraya 30 adet düğüm atıyorum arkadaşlar. Evet. 30 adet düğümümü attım. Alt ipimi sıkıştırdım ve çektim. Hareket etmeyen kısmı yapıyoruz arkadaşlar. Bu şekilde yaptım arkadaşlar. Burada bu motifimi bu şekilde iki ipimin ortasına geçiriyorum. Hareket etmeyen kısım bu tarafta kaldı. Bu mekiğimi bıraktım. Renkli mekiğimi alıyorum. 6 adet düğüm attım arkadaşlar buraya. Ve pırpır yapmaya başlıyorum. Pırpırlarımın arası 2 düğüm arkadaşlar. Üstten aldım, tuttum. Bakın. Alttan aldım, yerleştirdim. Araya 2 tane düğüm attım. Üstten tuttum. Alttan aldım, yerleştirdim. 4 oldu arkadaşlar.
5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. 12 adet pırpır bıraktım. Tekrar 6 adet düğüm atıyorum. Sıkıştırdım ve alt ipimi çekiyorum. Bir bayram şekeri şeklinde oluyor arkadaşlar, bakın. Evet. Burada iki renkli ipimi de bırakıyorum arkadaşlar ve motifimi çevirdim. Farkındaysanız bu şekilde işleyeceğim. Ve yeşil mekiğimi aldım direkt katlamadan. 18 adet düğüm attım arkadaşlar. Burada hemen ipimi ikiye katlıyorum. 1 ve 2 dedim. Arasını açtım. 8 adet düğüm attım. Hemen bir pırpır bırakıyorum. 6 adet düğüm attım. Tekrar bir pırpır. Tekrar 8 adet düğüm attım arkadaşlar. Alt ipimi çektim ve sıkıştırdım. Burada yine katlamadan düz bir şekilde evet 18 adet düğüm attım arkadaşlar. Ve tekrar çeviriyorum modelimi. Burada hemen altta mekiklerim tabii ki sallandığı için biraz karıştılar. Da bayağı karışmışlar. Tabii kucağınızda olursa böyle sorunlar yaşamazsınız arkadaşlar da.
Kamera önünde çekmenin zorlukları. Tabii ki bir beğeni atarsınız artık buradan. Evet arkadaşlar, yeşil mekiğimi bıraktım. Beyaz mekiğimi aldım tekrardan. Alt ipim elimde. Şu şekilde. Ve ikiye katlıyorum beyaz ipimle. Şu şekilde bir pırpır boyu, yani yukarıda bıraktığınız pırpır boyuna çok yakın bir arada mesafe bırakıyorum. 1 ve 2 dedim arkadaşlar. Arasını açtım, tekrar katladım. 1 ve 2 dedim yine. Buraya tekrar 30 adet düğüm atıyorum. Alt ipimi çektim. Yine arkadaşlar bakın bu kenarda olan ipi diğer tarafa alıyorum. Şu şekilde diğer tarafa alıyorum. Tomurcuğum iki ipimin arasında kaldı. Burada hemen tekrar kırmızı mekiğimi aldım. Arkadaşlar daha detaylı bir yapım isteyen arkadaşlarım olursa, Elif çok hızlı anlatıyorsun. Ben bu modeli daha önce anlatmıştım. Çok detaylı anlatmıştım. Ben şimdi tülbentini göstermek istiyorum size. Ama yeni görecek arkadaşlar için de videosunu da çekmiş olmak istedim. 6 adet düğüm attım arkadaşlar. Burada hemen bir pırpır bırakıp diğer pırpıra ekleme yapıyorum. Evet. Ve 1 2 dedim. Tekrar pırpır yapmaya başlıyorum. Eklediğimi de sayıyorum arkadaşlar. 4 5 6 7 8 9 10 11 ve 12. Arkadaşlar 3 6 9 10 11 11 bir de ekledik 12 6 adet düğüm atıyorum. Evet. Alt ipimi sıkıştırdım ve çekiyorum.
Burada hemen alt ipime bir düğüm atıyorum ki açılmasın. Evet. Hemen makasımı aldım. Bütün iplerimi temizleyeceğim arkadaşlar. Aradaki ipimi kesmiyorum. Onlar kalabilirler. Evet. Şu şekilde elimle hafif bir arasını açtım. Zamanında annemin çok sipariş aldığı bir modeldi arkadaşlar. Bu model inanın yapmalara doyamadılar ki hala alıyoruz. İnanın çok sevilen bir model. Kesinlikle yapın, sayfanızda dursun. Müşterileriniz bayılacaktır. Çeyiz de muhteşem duruyor. Evet. Gerçi bu bile uyumlu oldu ya tülbentimle. Değil mi? Evet arkadaşlar, modelimiz bu şekilde. İsterseniz hemen tülbentimi göstermek istiyorum size. Nasıl ekledik? Nasıl yaptık? Evet. Bu kaydırma teknikle yapıldı arkadaşlar. Bir tülbente 44 adet kullandım arkadaşlar ben. Çoğu modelim 44 adet gidiyor. Aradaki mesafeyi görüyorsunuz. Çok açık değil, çok sık da değil arkadaşlar. Evet. Deneyen herkese kolay gelsin diyorum. Kendinize iyi bakın, sağlıcakla kalın. Elifim Hobi'den ayrılmayın.